Emre Gainz kanalından herkese merhaba. Diyet dönemi rutini video serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Sabah uyanır uyanmaz ilk iş Churchill'imi hazırladım ve güzelce karıştırdıktan sonra tükettim. Bugün dışarıda işlerim olduğu için kardiyo yapma fırsatım olmadı. Bu nedenle ilk öğünde karbonhidrat miktarını düşük tuttum.
Five hours later.
Dışarıda işlerim uzayınca ikinci öğünümün de saati gecikti. Eve geldikten hemen sonra ikinci öğünü hazırlayıp tükettim. Sonrasında bir önceki videonun editiyle uğraştım. Edit işleri de tahminimden uzun sürünce arada kendime bir protein shake hazırladım. Videonun editi tahminimden de uzun sürdü ve saat gerçekten ilerlemişti. Öğünlerin de gecikmesi nedeniyle başım da ağrımaya başladı. Dolayısıyla normalde antrenman yapmayı planlıyordum. Ancak kendimi iyi hissetmediğim için antrenmanı yarına erteleyip kardiyo yapma kararı aldım. Kardiyoya başladığımda vücudum halsizdi ve başım ağrıyordu. Ancak günü boş geçmemek adına kardiyoyu zor da olsa tamamladım. Toplamda bir saat bisiklet şeklinde kardiyo yaptım ve bu bir saat boyunca bir buçuk litre su tükettim. Kardiyo bittiğinde videoda da gördüğünüz gibi epeyce ter atmıştım. Tişörtte neredeyse kuru bir yer kalmamıştı. Ter atmak vücuduma çok iyi geldi. Baştaki baş ağrısı ve halsizlik kardiyo sonunda sona ermişti. Kardiyo sonrasında son öğünümü de tüketerek bugünü de sonlandırdım. Bugün antrenman yapamamış oldum ancak beslenme ve kardiyoyu ayarlayarak diyetime devam ettim. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yarın üçüncü videoda görüşmek üzere.